Merhaba.
Merhaba.
Ispanak bu.
Evet. Ispanak, brokoli, lahana.
Hmm.
Yeşilini almayaydım iyiydi başkanım. Bunları alıyor muyuz?
Alabilirsiniz.
Alabiliriz. Biraz tabii.
Biz bunları, şunları ortasını böyle soyuyoruz. Bunu böyle şey tuzlayıp limonlayıp yiyoruz. Aa, Çiğden, evet.
Neresini, burasını mı?
Ay bu çok güzel ya. Var değil mi? Evet. Öyleymiş.
Şimdi bir altı tane daha açacağız, orada daha büyüğü olacak. Bizim için çok özel bir projeydi Kent Bostanı. Şu anda altı tane açtık. Türkiye'nin en büyüğü olan Evka dört Kent Bostanı'ndayız. Burada iki yüz elli tane kadınımız kendi ektikleri, kendi topladıkları ürünleri, hasatlarını evlerine götürüyorlar. Toplamda şu anda beş yüz tane kadınımız bundan faydalanıyor Bornova'nın çeşitli mahallelerinde. Bir altı tane daha açacağız. Buradan daha büyüğünü Doğanlar'da üç yüz elli kadın için açacağız. Toplamda da bin üç yüze ulaşacağız. Nihayetinde inşallah üç bin kadına, üç bin haneye bu imkanı sağlamayı hedefliyoruz. Kadınların ve çocukların gidemediği parkları kadınlara ve çocuklara açmak için kent bostanlarına çeviriyoruz. Amacımız kadınların evden çıkması, çocukların doğayla ve toprakla buluşması, onların daha çok sosyalleşmesi ve kentlerde kaybolan tarımı tekrardan toplumda buluşturmak. Bunların hepsinin bir araya geldiği organizasyona da Kent Bostanı diyoruz. Tekrardan buraya katılım gösteren kadınlarımıza ve buraya gelen Kadın Kolu Genel Başkanımıza, milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Değerli Bornovalılar, ben de burada olduğum için çok mutluyum. Öncelikle Sayın Başkanımıza ve belediyemize bu kadar güzel bir projeyi hayata geçirdiği için çok teşekkür ediyorum. Burada kadınlar hem vakit geçiriyorlar, hem kendi sebzelerini yetiştiriyorlar, hem çocuklarına güvenli, neyi nasıl yetiştiğini bildiği ürünleri yediriyorlar. Hem de paylaşma kültürüyle beraber işte konu komşuya, akrabalarına bunları dağıtıyorlar. Aynı zamanda bir sosyalleşme aracı. Artık gıdanın gittikçe böyle riskli duruma geldiği, ilaçlı gıdaların insanları zehirlediği bir dönemde bu bilinçli projenin çok daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum.
Kıymetli Bornovalılar, değerli kadınlar, emekçi kardeşlerim, belediye başkanım, kıymetli yol arkadaşlarım.
Kadın emeğinin, dayanışmanın ve umudun filizlendiği bir yaşam alanının açılışını yapmaktan, sizlerle birlikte burada olmaktan duyduğum mutluluğu öncelikle ifade etmek isterim. Kent bostanları, toprağın bereketini kadının emeğiyle buluşturan, yoksulluğa, eşitsizliğe ve yalnızlığa karşı yerelden yükselen güçlü bir dayanışmanın modelidir, örneğidir. Bugün Türkiye'de kadın yoksulluğu derinleşiyor, kadınlar hem evin yükünü taşıyor, hem geçim derdiyle boğuşuyor, hem de görünmeyen bir emekle hayatı, ailesini ayakta tutuyor. Ama ne yazık ki çoğu zaman bu emek karşılıksız, güvencesiz bırakılıyor ve değersizleştiriliyor. Bu emek ne ekonomide görülüyor ne de sosyal politikalarda hak ettiği değere ulaşıyor. İşte kent bostanları tam da bu adetsiz, adaletsizliğe karşı en güçlü cevaptır aslında. Kadın yoksulluğu kader değildir diyen, kadın emeği değerlidir diyen, kadınlar yalnız değildir diyen bir yerel yönetim anlayışının somut halidir aslında Bornova Belediyesi'nin bu hizmeti. Bugün <laughs> bugün Bornova'da, bugün Bornova'da Ömer Başkanımız altı mahallede yirmi beş bin dokuz yüz metrekarelik alanda dört yüz seksen kadın kendi emeğiyle güvenli, sağlıklı gıda üretiyor. Bu bostanlar sadece sebze yetişen alanlar değil. Burası kadınların mutfağına güvenle koyacağı gıda ürettiği, aile bütçesine katkı sunduğu ama en önemlisi özgüven kazandığı, sosyalleştiği, dayanışmayı büyüttüğü bir ortak yaşam alanıdır. Kadınlar burada yalnızca biber, domates, patlıcan, lahana, karnabahar, ıspanak yetiştirmiyor. Aynı zamanda yoksulluğa da bir direnç geliştiriyor. Yalnızlığa karşı dayanışma, umutsuzluğuna karşı bir gelecek inşa ediyor. Ve bu üretim rastgele değil. Makinasıyla, fidesiyle, sulama sistemiyle, gübrelemesiyle, ziraat mühendislerinin denetiminde tamamı Bornova Belediye'mizin desteğiyle, öncüyle gerçekleşiyor. Yani bu şu demektir, bu belediye, Bornova Belediyesi kadınlara al sana yardım demiyor sadece. Sadece yardım etmekle yetinmiyor. Bu belediye kadınlara hak veriyor, imkan veriyor, güç veriyor. Kent bostanlarımız edindiğim bilgiye göre haftanın en az üç günü açık. Kadınlar burada bir araya geliyor, konuşuyor, paylaşıyor. Az önce de konuştuğumuz üzere kadınlar burada birbiriyle hayatı paylaşıyor.
Örgütümüzün kadın kolları sürekli buraya ziyarete geliyor. Kadın sağlığını, kadın haklarını, çocuk yetiştirmeyi konuşuyor. Yani burada sadece toprağı değil, bilgiyi, bilinci de büyütüyor. Ve biz biliyoruz ki kadın güçlenirse işte esas o zaman aile güçlenir. A K P'nin aile politikasıyla bizim izlediğimiz politikanın arasındaki fark budur. A K P'nin aileden anladığı, kadından anladığı, kadını sadece aileye sıkıştıran, birey olarak görmeyen, sadece bu ülkenin nüfusunu arttırmayı hedefleyen, gaye edinen bir anlayıştır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bizlerin çağdaş anlayışı, bugünün olması gereken anlayışı kadını güçlendirerek aile içerisinde eşit birey olarak gören ve bu uğurda mücadele eden, bu uğurda politika üreten bir anlayıştır Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışı. Bu yüzden bu bostanlar sosyal belediyeciliğin kadın dostu kent anlayışının halkçı, halkı yanına alan, halkı bütünleştiren, halkı önceleyen eşitlikçi bir yerel yönetim anlayışının en güzel örneklerinden birini burada Bornova Belediye'miz sergilemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler az önce de ifade ettiğim gibi kadını sadece evin içinde değil, hayatın tam da merkezinde, ortasında görüyoruz. Sadece sosyal politikaların bir nesnesi olarak değil, yani yardım yapılma, aileye yardım yapılma aracı olarak kadını gören bu iktidarın zihniyetinin aksine bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak toplumun, ailenin esas öznesi olarak görüyoruz kadını. Ve bu sayede dayanışmayı, <clears throat> eşitliği, hakkaniyeti büyüten, dayanışmayla büyüten bir yerel yönetim anlayışı savunuyoruz. Kadınları <clears throat> sadece yardıma muhtaç değil, hak sahibi olarak görüyoruz. Yalnız bırakmıyoruz, işte tam da böyle yanında duruyoruz. Bugün burada atılan adım yarın Türkiye'nin dört bir yanına yayılacak bir umut olacaktır. İzmir'de, İzmir'in Bornova'sında ve diğer ilçelerinden yayılan işte bu umut Türkiye'nin seksen bir iline, Anadolu'ya, Trakya'ya yayılacaktır. Dolayısıyla çok kıymetli başkanım, değerli Bornovalılar, bu projede emek veren başta belediye başkanımız Ömer Ekşi'ye, belediye emekçilerimize, ziraat mühendislerimize ve en çok da burada Bornova'da bu toprağa emek veren tüm kadınlara yürekten teşekkür ediyorum.
Toprağınız hem bol olsun, yani toprağınız bol olsun derken Allah uzun ömür versin, Allah uzun ömür versin. Ekecek, dikecek, hasat edecek bol toprağı olsun Bornova'nın, İzmir'in ki Bornovalı kadınlar, İzmirli kadınlar daha çok eksin, diksin, yetiştirsin ve hasadı da bolca olsun, hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı, mutlu günlerde, günlerde bolca hasat yapsın Bornovalılar. Tekrar ben sizin huzurunuzda Ömer Başkanıma çok teşekkür ediyorum ve bu uygulamanın tüm İzmir'de ve dahi tüm Türkiye'de de yaygınlaşmasını temenni ediyorum. İşte sosyal belediyecilik, halkı kucaklayan, halkı gözeten belediyecilik anlayışı budur. Az önce dinledik, bir kadın, karaciğer hastası, kanser hastası bir kadın. on yedi bin liralık emekli maaşının olduğu gibi ilaç masrafına gittiğini ifade etti az önce hepimizin gözünün önünde. Geçtiğimiz ay dedi, eğer ben bu bostandan hasat yapmasaydım mutfağımda sebzem olmayacaktı dedi. Buradan geldim, hasat yaptım, tencerem kaynadı dedi. Bakın bir karı bir koca, iki kişiler evde. Maaşları on yedi bin lira. Aldığı maaşı tamamıyla ilaç tedavisine gidiyor, ilacına gidiyor. İşte burada A K P iktidarınca silkelenen belediyelerin, bizzatihi Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla silkelenen belediyelerin yine de inatla, canla, başla çalışmasını görüyoruz. Tekrar başkanım çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Sadece ben değil, tüm Bornovalı kadınlar size müteşekkir. Ama bir beklenti de tabii bu ekilecek, dikilecek alanların sizin çabanızla arttırılması.
Sayın Kınalı Bamya buranın coğrafi işaretli ürünü.
Bornova. Bornova Belediyesi. Kınalı Bamya.